Neydi abi? Neydi? Ben böyle hatıra olarak bunları al, al veririm baba amcası. Ki yarın spalar.
Senin ne ördüm?
Ya sen ne ördün?
Ama bugün biraz gezdik dolaştık.
Fark ettim ya. Siz bayağı böyle çok gezginci arkadaşlara benziyorsunuz. Nasıl buldun?
İyi, bayağı bir şey dolaştık.
Sabahtan benim işim vardı. Sabahtan bir seni alıp dolaştırdık. Biz öyle tatil matil yok sizin gibi. Biz çalışan işçi adamız.
Değil mi?
Git hadi. Git Hamid abinin yanına git.
Merhaba yap. Hadi merhaba yap.
Bak bu Abdullah. Bu da Murat amcan oğlum. Ha.
Aa, Buraya geldi. Bak. Büyü yaptılar değil mi?
Bu büyük Abdullah bu.
Yaptılar.
Küçük Abdullah, bu küçük Abdullah, öbürkü büyük Abdullah. Oğlum Murat amcan da benim kuzenim. Öz kuzenim yani böyle.